Alo?
Buyurun.
İsmail Ağa orada mı oğlum?
Var burada.
Ver, ver hele bir tane kurban olayım.
Tamam. Hemen geliyordu. Alo.
Alo?
Efendim.
İsmail Ağa ne oldun?
Ne olayım? Sen ne öldün?
Ben de iyiyim kurban olayım. Beni bildi.
Bilemedim.
Lan ben Ayşe teyzen lan geçen gün senin takside poşetim kalmış lan kurban olayım.
Ne kalmış?
Benim poşetim kalmış taksinde.
Yok öyle bir şey yok. Yanlışım var.
Lan biz markette yokmuş işte senin taksideymiş.
Yok yok benim takside hiçbir şey yok.
Lan nerede ya bu?
Ya olsa görürüm yok. Arabada bir şey yok.
Lan bir tane bak arabaya kurban olayım içinde donum vardı lan.
Neresine koyduydun?
Lan koltuğun altına koyduydum oturduğum yer arkaya.
İyi bakayım bir tane o zaman dur.
Kapatma telefonu hadi.
Tamam tamam.
Gidiyor vallahi.
<laughs> İçinde don var. <laughs> O da bir şey demiyordu ona ha.
He. Şimdi arabayı arayacak yok diyecek.
<laughs> Garibim adam.
He, şurada bir tane taksici var da ona işletiyor kurban olayım.
Vay garibim İsmail abi.
Hani arabası nerede onun?
<laughs> Araba şuradaydı.
Vay. Oraya da çek.
Adam şimdi iki saatte arabayı arayacak ya.
Arasın boş ver.
<laughs> Ara dur İsmail ağa.
Durdurma. Durdurma.
Yaklaşsın diye. Yani şey etti mi?
Aha geliyor geliyor dur. Geliyor. Tamam sen bana dön bana dön.
Donsuz kaldım ya. Karı ne dersen sen bilin.
Alo.
Alo?
Yok yok baktım ben. Olsa görürük ya. Yok öyle bir şey ya.
Lan senin arabadaydı kurban olayım. Ne oldun sen donunu nereye götürdün?
<laughs> Allah Allah. Ya olsa ki görürüm yok. Sen başka tarafta unuttun onu.
Lan ben senin arabaya bindiydim lan orada unuttum işte.
E baktım yok ne uçmadı ya.
Lan be, hadi aldıysan bir yere koyduysan.
Yok yok olsa haberim olmaz mı?
E, unutmuşsundur belki de.
He, yok. Sen onu başka yerde unuttun muhakkak. Benim arabada yok.
Emin misin? İyice baktın mı?
Baktım baktım her tarafa baktım.
Bak yalan söylüyorsan kulakları değişirik senden ha.
<laughs> Ama yaptın ha. Evet. Olsa bir söylemem mi ya?
Ne bileyim ben, belki de sen giyineceksin.
Yok yok benim arabada yok. Sen onu başka yerde unutmuşsun herhalde.
İyi neyse kurban olayım hadi. Bak hele bulursan da giyin sen onu, değil mi? Hediyem olsun.
Tamam tamam. Bulursam şey yaparım tamam.
Sen giyin onu.
<laughs> İyi iyi tamam hadi.
Hadi hediyem olsun benden sana. Görüşürüz, kurban olayım hadi.
Hadi.